Çekim otuz sekiz. Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Yüksel Sevim.
Ben Nihal Cihan.
Bugün Urla Kalabak'tayız. Çok güzel, müstakil bir villa gezdirecek bize Yüksel. Ona da Nihal eşlik edecek. Ee, Nihal bu arada benim kardeşim. Ee, Yüksel'i zaten tanıyorsunuz. Hemen e, Urla'ya yine ilk önce ben mesafemizi bir söylemek istiyorum.
dört kilometre.
Size teslim etmeden önce dört kilometre beş dakikada ofisten çıktık, buraya geldik. Denize de çok yakınız. Yukarıda kaldığı için konum itibariyle denize hakim bir villa gezeceğiz. Anladığım kadarıyla.
Bütün man-, bütün manzaraya hakimiz.
Evet, evet. Güzel bir villa. Dış cephesi, e, görüntüsü, taş uygulama falan görüyorum. Keyifli bir villaya benziyor.
Evet.
Yine sakin, huzurlu e, bir ortamdayız, bir bölgedeyiz.
Evet.
Keyifli bir yerdeyiz. Ben birazdan sizlere bırakacağım. O yüzden habire konuşuyorum. Nihal kardeşim demişken bu arada aslında kameraman da benim kardeşim ama kendini asla göstermiyor. Ahmet, kendini bir gün göster. <laughs>
Evet. Üç kardeşin arasında kaldım ben bugün.
Üç kardeşin arasında kaldın Yüksel. Evet. Şimdi e, ben direkt e, size içeride eşlik edeceğim. Ama tanıtım için Nihal'le size sözü bırakıyorum Yüksel. Hatta mikrofonu da sana bırakıyorum.
Teşekkürler.
Mikrofon tamam. Hadi size bırakıyorum. Hep beraber gezelim.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkürler.
Anlatım sizde.
Evet Yüksel, kaldık baş başa.
Evet.
Şimdi evimiz hakkında kısa bir bilgi alalım senden.
Elbette Nihal'cim. Ee, villamız yüz doksan metrekare arsa içinde üç artı bir bir villadan oluşuyor. Hemen arkamda kapalı otoparkımız var. Bahçesini iki kademeli bir bahçemiz var. Ve biraz sonra en son bahçemizde gezeceğiz. İsterseniz buyurun villamızın içerisini gezmeye başlayalım.
Hadi bakalım.
Evet. Villamızın girişine geldik. İstersen buyur gezmeye başlayalım.
Tabii ki. Hadi bakalım, buyurun. Evet Yüksel, burada da e, güzel bir giriş alanı var. Nasıl değerlendirilebilir sence?
Evet, yani bence güzel bir pey-, peyzajla keyifli bir giriş alanı oluşturulabilir veya küçük bir süs havuzuyla da harika görüntü elde edilebilir bence.
Hı hı. Evet, kesinlikle bence de güzel olabilir. Evet, evimize geldik.
Evet, ne arzu edersen salonumuzdan başlayalım. Buyur.
Tabii. Oldukça geniş bir salon. Ee, bayağı pencereler, camlar yere kadar oluşu çok güzel. Bayağı aydınlık, ferah bir e, salon haline gelmiş. Değil mi Yüksel?
Evet, yani evet, yani e, şimdi rakamlara boğmak istemem ama otuz metrekarenin üzerinde bir salona sahibiz.
Evet.
Hemen e, arka tarafı televizyonun bulunduğu bölüm mutfak, arka tarafı mutfak. Camlamalar söylediğiniz gibi oldukça fazla, hem aydınlık hem de özellikle e, manzaramızı Daha geniş tutmuş böylece.
Kesinlikle. Bu arada e, eşyalarımız var. E, burada bir yaşam var. E, bir ailemiz yaşıyor burada.
Evet, evet yani ihtiyaçları minimal de olsa karşılayacak şekilde bir düzen kurulmuş durumda.
Değil mi? Hı hı. Evet.
Ee, onun dışında dediğim gibi camlamalar oldukça geniş, ferah bir e, şekilde planlanmış. Arzu edersen mutfağımızı gezelim.
Tabii ki. Hadi bakalım. Evet, e, mutfağımıza geldik. Ol- oldukça güzel, geniş bir mutfak var yalnız. Hatta şu masanın yeri gerçekten e, efsane diyebilirim yani denize karşı.
Ben burada gireceğim çünkü evin mutfağı gerçekten çok iyi.
Evet. Evet, çok güzel, geniş,
Çok çok iyi.
Metrekare
Evet.
yaklaşık yirmi yirmi metrekareyi aşan bir mutfaktan bahsediyoruz Nihal Hanım burada.
kadınlar için en önemli yerler.
Evet.
Burada çok güzel e, sohbetler, kahve keyifleri yapılır.
Hı hı.
Buradan bir de çok güzel deniz manzarası alıyorsun.
Harika.
Aynı zamanda mutfakta çok güzel bir de konuğumuz var. <laughs> Ahmet.
Evet, harika. E, eve neşe katıyordur eminim.
Evet, kesinlikle. Evet, devam edebilirsiniz.
Aynen.
Evet, Nilay?
Ben şu detaya bayıldım e, Yüksel. Çünkü böyle lavaboda gerçekten şu e, orman ve yeşil manzarası benim en sevdiğim e, durum.
Çalışır, çalışırken manzara eşliğinde çalışmak keyifli olur değil mi?
<laughs> Kesinlikle. Aynen bayılırım e, yeşil görmeye.
Evet. Nihal Bey, burada e, çimstone tezgahlarımız var.
Evet.
L, L dönüyor.
Ben şu şey desene çok güzel, çok bayıldım yani. Çok değişik bir desen gerçekten.
Evet. Üçlü ankastre set görüyorum ben burada.
Hı hı. Evet. E, dolaplar da gayet yeterli bence. Bayağı e, dolaplama alanı var bence. Değil mi?
Evet. Hem çekmecelerimiz hem de dolaplarımız oldukça yeterli.
Ve çok güzel güneş görüyor arkadaşlar burası. Ee, ben bilmiyorum. Çok e, keyifli bir oda gibi.
Ya çok keyifli. Yani bu kadar geniş bir camlamanın olduğu villamızda doğu istikamet, doğudan gün batana kadar güneş evimizin içinde.
Hı hı. Hı hı.
Bu özellikle e, kış günlerinde evin daha sıcak olmasını.
Madem sıcaklıktan bahsettik, evdeki ısınma sistemimiz doğalgaz.
Doğal, doğalgaz.
Harika.
Doğalgaz sistemi, evet.
Evet, petekle ısınıyor. Evet, peki.
Evet, petekle ısınıyor.
Güzel. Devam edelim.
Buyurun.
Evet. Evet, cam tuğla yapılmış Yüksel, değil mi?
Evet, e, evi aydınlık hissi hala devam ediyor. Bu histen bu evde sürekli bu histen ayrılamayacağız.
Güneşi gördüm.
Evet. Bayağı <laughs> aşırı
Güneşi gördüm, aynı
Evet.
güneşli bir ev.
zamanda gökyüzünü gördüm.
Haklısın Nilay. Ben onu gözden kaçırmışım.
Evet.
Evet.
<laughs> Direkt güneş vuruyor.
Güneşi gördüm ve gökyüzü. Onun üzerinde bir kapak var sanırım.
Evet. Evet Nihal, aynı şimdi bu, bu alanda yaklaşık olarak on metrekare bir e, holden bahsediyoruz.
Hı hı.
E, burada arzu edilirse e, daha değişik uygulamalar da yapıl, yapılabilir.
Hı hı. Evet tabii. Yüksel, yer zeminleri çok güzel değil mi?
Evet, gayet parlak, zevkli.
Hı hı. Evet, odalarda parkeye geçilmiş.
Evet Nihal, Nihal'cim, burada üç tane odamız var bu katta.
Evet.
Ee, istersen burada bir e, çamaşır odamız var. Or, or, oradan başlayalım istersen.
Aa, çok güzel.
Şöyle.
Bir e, çamaşır odamız var. Yaklaşık olarak e, dört metrekare civarında e, bir e, çamaşır odamız burada mevcut.
Evet. Burası da e, şu an için bir boş bir oda ama sanırım çocuk odası olarak değerlendirilecek bir oda.
Evet, e, evet küçük bir çocuğumuz da yaşıyor bu evde.
Evet.
E, minimal yaşam devam ettiği için bu odaya ihtiyaç duyulmamız, bu, bu oda e, çocuğumuzun oyun odası olarak kullanılıyor
Hı hı. Evet.
Evet, evet, burası
Aynen.
gün.
oyun odası.
Evet, evet.
Yine yere kadar camlama. O da yine odayı iyice oldukça ferah gösteren bir detay.
Bunu, bunu, bunu sürekli vurguluyoruz ama evin, villamızın bütün odalarında bu aydınlık hissini sanıyorum e, hissede, hissedeceğiz.
Evet.
Çocuk odası için çok geniş bir oda.
Evet.
Güzel bir oda. Bütün evde de havuz aydınlatma görüyorum aynı zamanda.
Evet.
Evet, havuz ve led aydınlatmamız bütün villamızda devam ediyor.
Diğer odalara da bakalım.
Buyurun.
Hadi bakalım. Evet, az önce gezdiğimiz odadan biraz daha büyük bir odaya geçtik Yüksel.
Evet, da, evet daha geniş, daha rahat.
Evet. Aynen. Yine aynı şekilde e, havuz e, aydınlatması var. Ve manzara yine
Manzara daha güzel.
Lütfen bakar mısın?
<laughs> çok çok daha güzel, e, masmavi bir manzara.
Denizin rengine bugün dikkat ettiniz mi?
Yani
Her zaman biz çekim yaparken çok daha böyle puslu, sisli olurdu.
koyu.
Bugün çok güzel bir renk tonunda, masmavi.
Evet. Çok net.
Nilay, ben şu anda dediğiniz gibi sis biraz az. Ben buradan Karşıyaka, Çiğli'ye kadar görebiliyorum.
Görüyoruz şu anda net, net.
Evet, muhteşem bir görüntü var.
Kesinlikle.
Aynen net görünüyor şu
Aynen.
Evet.
anda. Keyifli.
Evet, istersen.
Evet, geniş odalar güzel.
O zaman şimdi e, iki odanın ortak kullanıldığı bir banyomuz var.
Evet.
Evet, yine çok güzel e, renk uyumu var banyonun içinde. E, çok güzel bir lavabosu, e, duşakabini gerçekten çok e, zevkli bence.
Evet, geniş de bir ayna görüyoruz.
Evet, aynen. Evet, şimdi Yüksel e, son odamız ebeveyn yatak odamıza e, geçelim. Evet, ebeveyn banyosu. Aynalı bir dolabı var. Gayet güzel.
Yeterli ölçülerde. Nihal, dikkat ettin mi? Villamızın en büyük özelliklerinden bir tanesi, her odada vurguluyoruz bunu özellikle.
Hı hı.
Camlamaları oldukça fazla, geniş, ferah, aydınlık bir his veriyor insana.
Evet.
Burada da,
Kesinlikle.
Balkonu var sanırım burada.
burada da yaklaşık olarak ya, evet, geniş bir balkonumuz var.
Balkona çıkmak için e, sabırsızlanıyorum. Efsane.
Buyurun beraber manzarayı seyredelim.
<laughs> Evet. Ta- tabii açamadık. <laughs> Heh, pardon.
Bizim öyle açamama gibi özelliklerimiz var.
<laughs> Ben şey sürmeye çalıştım. Yani muhteşem. Burada gerçekten ben bir kahve sever olarak <laughs> burada kahvemi alıp denize karşı keyif yapabilirim. Muhteşem çünkü.
Evet, biraz önce yatak odasından gördüğümüz manzarayı burada daha geniş bir açıyla e, görme şansına sahibiz.
Evet.
E, en güzel yine villamızın konumuyla ilgili kısaca bilgi vereyim istersen.
Evet.
Köşe parsel olduğu için e, diğer villalara ve mesafemiz var.
Hı hı.
Daha rahat, daha özgür bir e, his veriyor insana. E, Sol taraftan denizi görebiliyoruz. Karşıdan karşıya kayıp, bak dikkat edersen bugün havanın güzel olmasından dolayı görebiliyoruz.
Evet.
Biraz sağa döndüğümüzde bir orman manzarası bize eşlik ediyor.
Hı hı. Aynen. Onu zaten mutfak tarafından görmüştük orman manzarasını.
Ben yine bir araya gireceğim ama buranın e, ulaşımı da kolay. Çok yakınız ana yola.
Ni, Nilay, e, yola yola yüz yüz yirmi beş.
Görüyorum zaten.
Evet, hemen şuradan aradan e, şurada terapi hayvan pet e, şeyimiz var, hastanemiz var. Onun hemen arkasında denize girebileceğimiz alan. Yani denize yüz elli iki yüz metre mesafedeyiz.
Aynen. Onu da evet.
Havlumuzu omzumuza atıp denize gidip gelebiliriz.
Bunlar harika, harika avantajlar bunlar gerçekten. Denize girebilme mesafesinde olabilmek.
Evet, ikincisi su.
Çok. Yazlık ve kışlık, yani kış yazlık değil burası sonuçta.
Tabii, tabii yani okullar açısından da hiçbir sıkıntısı yok. Arkamızda e, özel okullar, orta öğretim okulları bölgemizde oldukça fazla.
Evet. Çok fazla kolej, özel okul ve devlet okulu var zaten. Arkadaşlar bizim ekipte herkes konuşmayı çok seviyor. <laughs> Bence devam edelim. Hadi gelin.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Yüksel, bu katı bitirdik sanıyorum. Ne yapıyoruz şimdi?
Evet, bundan sonra en son bahçe katımızı istersen görelim.
Hı hı. Tamam.
Oraya, orası hakkında da düşüncelerini alayım senin.
Tamam, hadi bakalım.
Evet Nihal, geldik bahçe katımızdayız.
Evet.
Şimdi e, bu kat çok farklı özelliklere sahip. Henüz e, burayla ilgili düzenlemeler yeni alıcımıza bırakılmış.
Hı hı.
Hemen kapımızın girişinde sol tarafta elektrik, su, doğalgaz, lavabo, W C giderleri dahil olmak üzere bütün altyapı hazır.
Evet.
Şu anda gördüğün gibi burası
Bir depolama alanı ama e, burası bir bir artı bir bir daireye de dönüştürülebilir değil mi Yüksel?
kesinlikle dönüştürülebilir. Burası şu anda garaj olarak da kullanılıyor dikkat edersen.
Aynen.
Şöyle bir döndüğünde bakarsan burasını e, televizyon salonu olarak kullanabilirsin. Video, e, yani sinema salonu, hobi alanı oldukça kullanımı e, geniş bir alan.
Evet, bir hobi odası olabilir değil mi? Hı hı.
E, buradan şimdi çıktığımızda şöyle istersen göstereyim.
Ki evet.
Buranın adresi de farklı.
Aa, evet.
İki girişi var evimizin. Bir girişi üç bin altmış sekiz sokakta, biri ise burada farklı bir adresten hı hı.
Hı hı.
giriş kapımız da var burada.
Yani demek oluyor ki burada başka bir daire oluşturabiliriz. Ekstra tamamen bir
Yeni,
Evet.
yaşam alanı.
biraz önce de ifade ettiğim gibi Nihal, e, evet çok kıymetli bir şey.
Bu çok kıymetli bir şey.
Alıcımızın tercihine bırakılmış durumda.
Bırakılmış. Evet, aynen. Biz de şu anda görüyoruz.
Şimdi e, biraz önce girişte söylemiştik. Yaklaşık olarak yüz doksan metrekare arsa içindeydik.
Hı hı.
E, burada altmış metrekareye oturan bir tabandan bahsediyoruz. E, bahçe alanımız da oldukça ka- kademeli teraslardan oluşmakla birlikte geniş de bir bahçe kullanımına sahibiz burada.
Evet, evet.
Evet.
Keyifli. Evet, otomatik kapımızı da kapattık.
Evet.
Ee, burası gerçekten ekstra değerli. Şu an e, kimisi de der ki benim otoparka ihtiyacım var.
Burası orası.
Evet, burası orası.
Çok fazla şey, e, farklı şeyler yapılabilir.
Kesinlikle.
Güzel. Evet, devam edebilirsiniz.
Bahçe düzenlenmesi e, tamamlanmadı. E, yeni alıcısına artık e, dilediği gibi e, yapabilir tabii ki.
Tabii kendi tercihleri, ister, ister bostan olarak kullansınlar, ister meyve diksinler, isterseler.
Hı hı. Aynen. Evet.
Ağaçlandırma yapabilirler.
Evet, veya
Aynen.
Hı hı.
bir teraslama yapabilir, teras uzatabilirler altyapı olarak.
Evet, temelin bu tarafa kadar gittiğini söyledi kendisi.
Duvara, duvara kadar temelimiz hazır.
Hı hı. Aynen, aynen. Büyü, büyüme şansımız var biraz daha.
Evet.
Evet.
Güzel. Arkadaşlar yavaş yavaş kapanışı yapacağım o zaman. Ama e, Yüksel, söyleyebileceğin son bir kelime var mı?
Ben kesinlikle var. Bizim şu anda te-
Kelimeler diyeceğim bu arada. Kelime olmaz.
evet.
Çünkü sen en az yirmi otuz kelime söyleyeceksin gibi geliyor.
Tabii çünkü çünkü buranın asıl manzarasını görüş alanına en hakim yer teras, onu
O zaman cümle de. Cümle.
Ya ben şöyle bir şey bekliyorum.
anlatacağım.
Harika, çok güzel. <laughs> Yok. <laughs> Tamam, pardon, devam et. <laughs>
Evet, elbette ki söyleyeceğim çok fazla şey var. Biz e, villamızın teras katına çıkmadık.
Çıkmadık, evet.
Özellikle de çıkmadık aslında, drone görüntüleriyle orayı alıcılarımıza sunalım istedim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Terasa çıktığımızda muhteşem deniz manzarasına daha fazla hakim olacaksınız.
Terasa çıkmadan da görüyoruz zaten. Şuradan görüyorum, bu taraftan da görüyorum ama orada tabii ki çok çok iyidir.
Orada, oradaki görüş alanımız
Orada çok daha farklı
Tahmin edebiliyorum.
tamamen pan- panoramik bir görüş alanına
bir görüş alanı var. Hı hı.
Tahmin
sahip
Evet.
edebiliyorum.
olacağız. Ee, hem deniz, hem orman,
Evet, gayet güzel.
Hı hı.
hem şehir manzarasına oradan e, daha fazla hakim olacağız.
Evet. Kesinlikle ve bugün bulutlar da çok güzel. Hava güzel. Sadece rüzgarlı.
Bembeyaz pamuk, pamuk tarlası gibi.
Evet, pamuk şekerler gibi.
Hava harika bugün.
Nihal, nasıl buldun? İlk deneyim, sunum, heyecan.
Ben e, aynen çok çok güzel buldum e, villamızı. Ki çok keyifle gezdim. Yani çok da keyif aldım bugünkü çekimden.
Evet.
E, güzel.
Sen kendine bir sürü kahve köşeleri belirledin.
<laughs> Kesinlikle o.
Evet.
<laughs> Aynen.
Evet.
Eh, evet.
Söyleyebileceklerim bu kadar şimdilik.
E, villamızı e, yeni alıcılarımıza sunmak için bizler sizlere sunumlarımızı yaptık.
Heyecanla bekliyoruz. Evet.
Hı hı.
Ne diyoruz o zaman Nilay Hanım?
Bizi arayın. Ee, lütfen e, bizi arayın. E, tüm detaylar, daha fazla bilgi, e, her şey e, bizi aradığınızda tarafımızca sizlere verilecektir. Özenle, itinayla. E, tabii YouTube'da e, videolarımızı da lütfen izleyin, beğenin ve hatta yorum yapın. Ben Nilay Cihan, o zaman
Ben Yüksel Sevim.
Ben Nihal Cihan.
epa İnci Urla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Çekmeceler de çok şey.
Evet.
Yeterli sayıda dolap var.
Ay ne ya, çekmeceler de ya.
Ayna görüyoruz.
Evet, aynen. Banyomuz şöyle aynalı. Aynalı ne ya?
Ne yapalım? Ee, bence manzaranın
<laughs> Evet, ne yapalım? <laughs>
En son ne demiştik biz yalnız? Beynim yandı.